Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abimin köyüne.
Efsane on beş kırk beş köyündeyiz.
Abim de video çekiyor, ben de çekiyorum.
İlk bölümümüz. İlk bölümümüz.
Abi bu arada çıkmadı, çık girer misin? Abi bu arada çıkmadı, çıkıp girer misin?
Dur şimdi geçeyim.
Arkadaşlar göremez o zaman.
Tamam.
Abi sen
Hı.
abimin kanalına abone olun, benim de kanalıma abone olun. Abone olun.
Arkadaşlar sunucu e, sunucuyu paylaştım ben gönderilerde.
Ben bir şahane.
Ama o sunucu silinmişti. O yüzden o gönderiyi sildim. Birazdan tekrar paylaşacağım yeni sunucumun şeyini. Yani gitti değil.
Çok mutlu oldunuz mu?
Yani gitti değil.
Abi yine olmadı. Ha.
Senin internetin kapalıymış. Bakayım başka bir.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağım.
Ne yapıyormuş? Hemen.
Ama ya. Ama ya ki. Abone olun.
Şşş, Adar sessiz ol ya. Başım ağrıdı.
Abone olun da.
Arkadaşlar köpeğimin ismi Joker. Bakın.
Bak bak geldim. Benimki de Ejderha bak.
Daha yeni koyduk.
Ejderha. Eda yerine koyduk. Evet, Eda yerine koyduk. Ama ben bunu bırakmak istiyordum.
O zaman sandığına koy, belki bir gün işe yarar.
Tamam.
İşte zırhlarımı giyeyim. Zırhlarıma bakın.
Artık benim de bir zırhım var.
Bakayım.
Bak.
Büyülenmiş.
Yok. Ama takabilirim bu.
Ama ben sana dedim. <laughs> Bakın arkadaşlar. Sırasıyla koydum. Envantere bakın. Daha yeni Adar'a dede iksiri içirdim. Çok yavaşladı. Arkadaşlar bakın.
Mağaza. Burada bir mağaza var. Mağazamda, mağazamda.
Arkadaşlar bakın totemime.
Abi yaratıcıyı getirir misin?
Ay.
Yine bir şey unuttum.
Unuttum. Seni bir daha geçirmem.
Unuttum söyleyeyim.
Ben köyümüz, ben köyümüz için diyorum. Yaratıcı geçiyorum. Aa.
Aynen.
Yeni toz yaptım. Birazcık ağaç yap.
Bak arkadaşlar saat baba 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 baba.
Şa.
Köpeğimin ismi.
Yemek vereyim mi? Yemek vereyim, tamam.
Arkadaşlar bakın. Totemim.
Hadi. Ay.
Bundan.
Çok dikkatli.
Bundan. De bundan yapılıyor. Shelter. Hii, odasından çıkabilirsin.
Arkadaşlar. Önceden gittim. Ne? Ha? Ha?
Bakın böyle yazılıyor.
Arkadaşlar, arkadaş. Sen bizim arkadaş.
Bakın.
Arkadaş yemek yeme.
Şimdi.
Vakti geldi arkadaş.
İlk şuraya bir komutu yazacağım.
Arkadaş acıkmamış.
Komutu yazacağım.
Bak şimdi. Biz bunu gezdirek mi?
Yanlış yere koy.
Ay, yanlışlıkla buldum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şu sandıktan bunu alacağım.
Buraya da şarkı.
Köpeğimi beğenenler like atsın.
Bazenleri bu ara efsane olmuş kuş bu gelmiyor. Sadece bazenleri geliyor. Saçlar mavi, jumbo, babi, babiş. Arkadaşlar görüşürüz. Bu bölüm bu kadar. Bye.
Görüşürüz. Abone